Allah'ın vahyinden, resulünden kaçınca insan nasıl bir hal alır?
İnsan Allah'ın vahyinden kaçınca, resulünden kaçınca şeytanla, iblisle beraber olur. Allah ayet-i kerimede öyle buyurmuştu. Eğer bir kul Rabbinin ayetlerini dinlemezse, vahyini dinlemezse, hayvan gibi, hatta hayvandan daha aşağıdır dedi. Evet, hayvandan daha aşağı. Eğer Rabbinden kaçıyorsa, Rabbinin dostluğunu kabul edemediğinden dolayıdır. Rabbine iman etmediği için dostluğunu kabul edemiyor. Onun dostluğunu kabul etmeyince kimin dostluğunu kabul ediyor? Şeytanın verdiği vesveseyi kabul ediyor. Dolayısıyla şeytanı, iblisi de dost olarak kabul ediyor. Şeytanın kendisine yardım edeceğini düşünür. Bununla beraber biraz daha ileri gittiğinde ona abd olmaya başlar. Onu tapmaya başlar, onu ilah edinmeye başlar. Hatta öyle ki artık düşünmeye bile gücü yetmez. İbadet yapmaya gücü yetmez. Sorsan şeytan bırakmıyor diyor. Evet. Şeytan işini bitirdi. O şeytana bütünüyle kul olmuştur. Abd olmuştur. Şeytana tapmıştır. Oysa ki ne buyurdu ayet-i kerimede? Ben size şeytana abd olmayın demedim mi? Sizin Allah'a abd olun demedim mi? O sizin apaçık düşmanınızdır demedim mi? Allah buyuruyor. Rabbimizi dinlemeyince, vahyini dinlemeyince, anlamayınca, kabul edemeyince şeytana abd olmuş oluruz. Allah bizi böyle bir şeyden muhafaza eylesin inşallah.